Konuşsana, dilini mi yuttun? Nerede o efsane mezar?
Söyle yoksa seni bu altındaki lava düşürürüm.
Lütfen, bildiğim her şeyi anlattım. Efsane mezar rivayete göre çok çok eski Mısır tapınağında saklı. Mısır tapınağına baktık, orada değildi. Yalan söyleme, bir daha yalan söylersen
Anda bu lavı boylarsın.
Ana durun, sakin olun. Tek bildiğim şey antik topraklarda oldu. Başka da bir şey bilmiyorum.
Baba sana bir şey diyeyim mi? Bu yalan söylüyor.
Ben de yalan söylediğinin farkındayım. Senin son şansın. Tamam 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 S- söyleyeceğim. Bu çölde, çölde gizli bir evin altında. Evin altında mı dedi? Ne diyor la bu? Şey şey ağzımın içinde.
Ne diyorsun lan yalan sana?
Aa, hiç söyler miyim lan o efsane mezarın yerine? Aa, biz şimdi Titanlara ne söyleyeceğiz? Bu G-Man şimdi tuvalette konuşmadı.
Diyeceğimiz tek şey var söyleme diye.
Doğru diyorsun. Titanlar. Konuştu mu G-Man şimdi tuvalet? Hayır konuşmadı. Yalan dolan konuştu. Bir şey öğrenemedik. Bu çok kötü. Efsane mezarı bulmalıyız. O mezar çok önemli, anladınız mı?
Biliyoruz ama söylemedi işte.
Gidin başkalarını bulun, araştırın ve bulmadan da gelmeyin. İyi be, tamam Titanlar. Biz şimdi nereden bulacağız o mezarı?
Şimdi eskiden tapınakta olduğu biliniyordu, tapınakta yok.
Bir de en son evin altında olduğunu söyledi ama buradaki evlerin altında olduğunu ben düşünmüyorum. Baksana, bunlar normal köy evi. Bu da normal bir ev.
Ana sen neden hala bu yalancının dediklerini yapıyorsun?
Elimde başka çare mi kaldı? Aa, o ne la?
Ana bu evin altı varmış la.
Ee, burası benim evim. Lan evimin altı nereye gidiyor? Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor be? Ana ev üstümüze çöktü.
Ay imdat çıkarın bize.
Ana kaldık burada. La köylü kardeş yardım getir. Lan burası benim evimde. Evimin altı oynuyor la. Evinin altı değil. Senin direkt evin oynuyor la. Keriz bu. Ana o ne la?
Ana açayım mı?
Açsana. Başka yol mu var sanki? Hii, o ne la?
Ne güzel baksana şuraya.
Ana burada sanırım bir yaşam alanı var. Şuna bak, boş bir sandık. Sadece bir yatak. Ana şu kıyafetlere bakın. Daha pırıl pırıl kıyafetler.
Şey Süt istiyorum.
Ana sen süt için yaşını artık aştın oğlum. Sen çocuksun. Bebek misin sen sanki?
Ama süt.
Ana ben sana sütü nereden bulayım la? Bir dur hele. Şu anda efsane mezarı peşindeyiz. O ne lan?
İçeride birileri var. Şş, sus, yalnız değiliz.
Ana ben de fark ettim. Bir dakika, silahını al. Örümcek adamı uyutun. Hiçbir şekilde uyanmasın, anladınız mı? Anladık patron. Örümceğin güçleri artık bize ait.
Ana duydun mu, örümcek adamın güçlerini alıyorlar.
Aa, siz burada ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Bu ne lan? Bu zombiler de nereden çıktı? Ha?
Örümcek adam ana iyi misin?
<laughs> Üstümde tepinmesen daha iyi olacağım.
Ana pardon.
Örümcek adam, ne oldu sana? Neden bu kadar bitkin düştün? Seni nasıl yakaladı bu skibidi tuvaletler? Hiç sorma zombi baba ve küçük zombi. Ben ne güzel şehri her zamanki gibi kurtarıyordum. Birdenbire arkamdan roket geldi, bayıldım. Bir uyandım, buradayım.
Kalksana, niye kalkamıyorsun?
Ana bunlar bana bir zehir enjekte ettiler. Tüm vücudum uyuştu, felç kaldım. Örümcek adama yardım etmeliyiz.
Ana burada bir ilaç milaç yok mu?
<laughs> Orada bir <laughs> kutu olacaktı. Şu kutuyu mu diyorsun? Evet evet o kutu. Şimdi o kutuyu üstümde kullan. Ee, iyileş örümcek adam. Aa, iyileştim, yaşasın. Artık eskisinden daha da kendimi güçlü hissediyorum.
Ana bunu duyduğumuza çok mutlu oldum örümcek adam.
Örümcek adam, sana sormak istediğim bir soru var. Biz şu anda efsane mezarın peşindeyiz. Acaba bu konu hakkında bir bilgin var mı? Ne dedin sen, efsane mezar mı? Ben de o mezarın peşindeydim. Buradan düz git. Sağ ol örümcek adam. Açtım kapıyı. Ne oluyor be? Ana bunlar da nereden çıktı? Efsane mezarı bulabileceğinizi mi sandınız ha?
Söyle çabuk, nerede?
Asla öğrenemezsin. <laughs> İçeri girmek yasaktır.
Ana dikkat, ilgili bölge diyor.
Ben çok korkmaya başladım. Ha baktım ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, eğleniyorsun, ne güzel. Oh. Gördüğüm kadarıyla like da atmadın. Şimdi beşten doğru geriye sayacağım. Abone olmanın ve like atmanın tam vakti. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. O zaman videomuza geçelim. Zombi baba, küçük zombi. <laughs> Dikkatli olun. Her yerde o skibidi tuvaletler. Anlaşılan efsane mezarı koruyorlar. O mezarı bir an önce bulmak zorundayız. Ama hiçbir yerde görünmüyor. İçeri girmek yasaktır diyor ama hiçbir şey yok.
Ben bunun altını kazıyorum, bana hiçbir şey yok.
Bir saniye, ben duvarlara bakacağım. He, ana şuna bak.
Vay çakallar, buraya gizli kabak koymuş.
Ana sen şuraya bak. İleride bir tane mezar taşı var.
Ana dikkat etsene, bu lazerler çok kötü yerlere yerleştirilmiş.
Bir dur be, yavaş ilerle. Şimdi şuradan gel. Buradan böyle gideceğim. O ne be, tam kafamın alnımın çatında.
Şöylece bir git bakayım.
Heh, tamam ulaştık. Titan Şibidi Profesör.
İşte efsane mezar bu olmalı.
Evet, efsane mezarın şu anda tam üstünde olabiliriz. Kaz oğlum kaz.
Iı, hep toprak, hani nerede bu?
Kazmaya devam et. Buraya boşuna gelmedik. O ne la?
Aa, bak merdiven.
Dur bir dakika, şu toprakları önce bir kır. Iıı.
Aa, burası da neresi?
Bu bir mezar değil. Aa, kandırıldık.
Ana devam etmek zorundayız.
Doğru diyorsun. Hadi buradan gidelim. Atla.
Ah, dikkatli ol, bu parkur ah, çok zor.
Sakın ha lava düşeyim deme. Yavaş yavaş git.
Aa!
İyi misin? Sana yavaş gitmeni söyledim.
Ah, ayağım takıldı.
Ana daha dikkatli ol la. Başka şansımız olmayabilir. Buradan buraya atladım.
Ah!
Devam et. Orada bir şey var. O ne öyle?
Garaj kapısı. Ana açayım mı?
Açsana, ne bekliyorsun? Aha şuna bak.
Hı, sen şu karşıdakini gördün mü?
Ana Titancıyım şimdi tuvalet.
Zombi baba ve küçük zombi efsane Profesör Skibidi tuvaletin mezarını buldu. Ben de bu anı bekliyordum kim bulacak diye. Hey yaklaşın.
Seni duyamadım, ne dedin la?
Yaklaş diyorum, yaklaş.
Sen aşağıya baksana.
Aa, bu o efsane Profesör Skibidi tuvalet.
Bulduk.
O mezara inmek istiyorsan önce yanıma geleceksin.
İyi geliriz biz de. Umarım yeter.
Baba sen iyi misin? Şu altındakini görmedin mi hala?
Oğlum ölüden değil diriden korkacaksın. O ölmüş gitmiş, boş ver. Söyle la, toprağım bitti.
Beni şimdi iyi dinle. Buraya nasıl geldiysen tapış tapış öyle gideceksin.
Ana efsane mezarı almadan hiçbir yere gitmeyiz.
Hadi şimdi mezarı getir çabuk.
Gördüğün hiçbir şeye inanma.
Anne ne oluyor be, bu da neydi şimdi?
Sen beni karız mı zannettin lan küçük kafalı zombi baba?
Anne şimdi de profesör sen ölmüştün.
Evet, senin mezarın yukarıdaydı ve sen çimendin. Ana çimen şimdi aşağıda.
Çok küçük kafalısınız çok. Ben hiç olur muyum lan? Ben hepinizin sonu olacağım.
Ana geri dönelim baba.
Aa, arkamızdaki topraklar nerede? O topraklar sizinle birlikte yok oldu. Ne diyorsun sen be? Öleceksiniz.
Baba ah, takip et beni.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ah, tek bir çaremiz var. Onunla savaşmak.
Benimle savaşmak için çok küçüksün. Bunu denemeye kalkma bile. Teslim ol şimdi profesör. Sana zarar vermek istemiyoruz. Sadece seni titanlara götüreceğiz.
Onlar sana ne yapacağını iyi bilir.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Al bakayım şu roketi. Sevdin mi lan roketimi? Oo, seni işte sıkıştırdım böyle, geber. Kaçma, gel buraya. Senden kaçan senin gibi olsun, geber. Enerjimi tükettin.
Ah, ah, oh be, yendik onu.
Şu G-Man'i çok merak ettim şimdi. Ona baksana, hala orada.
Aşağıya doğru yol yapacağım, gel.
Titan G-Man skibidi tuvalet. Demek ki efsane mezar senmişsin.
Anne baba niye bağırıyor ki? Zaten ölmüş.
Ana ne bileyim la. Şuna baksana. Bir bakayım şuna. Laz bir blok ver la, blok kalmadı.
Al şunları.
Ee, şimdi bayağı bir blok varmış. Allah yarısını. Şunun bir kafasına bir çıkacağım. Efsane dediler, gazoz çıktı. Şuna bak.
Anne ben de daha iyi bir şey bekliyordum. <laughs>
Harbiden de neyse. Hadi şu efsane mezardan çıkalım artık.
Titan kamera adam, Titan hoparlör kafa, Titan televizyon adam dinleyin.
Buldunuz mu efsane mezarı?
Ana bulmak ne kelime, bulduk tabi. Hatta içinde kim varmış biliyor musunuz?
Kim ki?
Profesör Şibidi zannediyorduk, yanılmışız. G-Man Şibidi tuvaletmiş.
Bak sen, bizi kandıracaktı köfte. Hey ya, bunlar kendini akıllı sanarken bizi keriz zannettiler. Tabi akıllı olan bizlerdik. Arkadaşlar gördünüz, efsane mezarı bulmamız hiç kolay olmadı. G-Man'i sorguladık, öğrenmeye çalıştık, bize yalan söyledi.
Kendi dedektifliğimizi uygulayarak bulduk.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.